Merhaba değerli spor severler. Öncelikle mübarek Kurban Bayramınızı candan kutluyorum. Takımlarımız hem teknik direktör hem de futbolcu arayışlarını, transferleriyle ilgilenmeye başladılar. Teknik direktörler konusunda bazı takımlarımızda anlaşmalar olmuştu. Dün söylemiştim, bir kez daha hatırlatalım. Selçuk İnan biliyorsunuz sevgili dostlar Kocaelispor'la anlaşmıştı. Mustafa Kaplan da Ankaragücü'nde anlaşmıştı. Bu arada Mustafa Alper Avcı İstanbulspor'la, Osman Zeki Korkmaz da Amedspor'la anlaştığı söylendi biliyorsunuz. Bugün dün aldığımız bir habere göre de Selçuk Şahin de EYÜPSPOR'un teknik direktörü oldu. Selçuk Şahin biliyorsunuz A milli futbol takımımızda Montella'nın yardımcısıydı. Sevgili dostlar, böylelikle takımlarımız yavaş yavaş hem antrenör hem de futbolcu transferlerine devam ediyor. Tüm antrenörlere anlaştığı takımlarda başarılar diliyoruz. Kesin bilgiler geldikçe sizlerle paylaşmaya da devam edeceğiz. Sevgili dostlar, lütfen bizi izlemeye devam edin. Abonelerimizi olalım, beğenilerimizi yapalım. Mümkünse videolarımızı da paylaşmayı ihmal etmeyelim. Esen kalın efendim. İyi bayramlar.